Arkadaşlar merhaba. Yeni konumuz gelişimi etkileyen faktörler. Biz bu konuda gelişimi etkileyen faktörlerde kalıtım, çevre ve zaman başlıklarına değineceğiz. Her ne kadar üç başlık halinde görsek de biz kalıtım, çevre ve zaman başlıkları altında çok daha fazla unsurun aslında gelişim sürecini etkilediğini göreceğiz. Peki önce kalıtımla başlıyoruz. Daha sonra çevre ve zaman kavramlarına değineceğiz. Kalıtımdan şu ana kadar bir tane soru geldi. Ancak soru da hatalı olduğu için iptal edildi arkadaşlar. Kalıtım noktasında bizim bilmemiz gereken bazı kavramlar var. Otozom, genozom, genotip, fenotip, mutasyon gibi kavramların ne anlama geldiğini bilmek zorundayız. Peki daha önceki derste gelişimin temel ilkelerini işlerken kalıtım noktasına değinmiştik. Hatırlarsanız gelişimdeki tüm alanların alt ve üst sınırlarını belirleyen unsur kalıtımdı. Kalıtım bizim bütün gelişim alanlarında en iyi ihtimalle ve en kötü ihtimalle ne olabileceğimizi belirleyen sınırları çizen unsurdu. Yalnız biz bu alt ve üst sınırların arasında nerede değer alacağımızı ise çevreyle olan etkileşim neticesinde belirliyorduk. Ve şöyle bir ifade kullanmış hatırlarsanız, gelişimde ne olabileceğimize kalıtım, ancak şu anki durumda ne olduğumuza ise çevre karar verir. O halde kalıtım bütün gelişim alanları içerisinde bizim alt ve üst sınırlarımızı, yani en kötü ihtimalle ve en iyi ihtimalle ne olacağımızı belirleyen unsurlardan biridir. Ve anne ve babadan gelen tüm genetik miras kalıtım başlığı altında arkadaşlar ele alacağımız unsurlardır. Peki kalıtım anne ve babanın göndermiş olduğu tüm genlerin toplamı bizim hayatımızı nasıl etkiliyor? Bunları araştırmaya çalıştığımız ya da bunların adını koymaya çalıştığımız bir kavram. Peki kalıtım arkadaşlar alt ve üst sınırları belirler. Ancak biz bu iki sınırın arasında nerede değer alacağımızı ise çevreyle olan etkileşim neticesinde belirleriz. Ancak bizim bu çevreyle olan etkileşimimiz ne kadar olumlu yönde olursa olsun biz kalıtımla gelen üst sınırın daha ötesine geçemeyeceğimizi yine daha önceki derslerde gelişimin ilkelerine değinirken vurgulamıştık. Peki gelişim sürecinde anne ve babadan gelen tüm genetik miras toplamda genotipi oluşturur arkadaşlar. Ve yandaki tabloya da baktığımız zaman anne ve babadan yani eşey hücrelerden yirmi üçer adet kromozomun geldiğini ve zigotta toplamda kırk altı tane kromozomun meydana geldiğini görüyoruz. Peki oluşan zigottaki bu kırk altı kromozomun veya bir diğer ifadeyle yirmi üç çift kromozomun bir çifti anneden, bir çifti ise babadan gelmektedir.
Ancak anne ve babadan gelen bu yirmi üçer tane kromozomun bazıları cinsiyetle hiçbir ilgisi olmayan diğer bütün yapıları oluşturuyorken içlerinden bir tanesi ise doğrudan cinsiyetin belirlenmesinde görev alan kromozomdur. Peki yirmi üç adet anneden, yirmi üç adet babadan kromozom gelir ve toplamda yirmi üç çift, yani kırk altı tane kromozoma sahip olan zigotu meydana getirir demiştik. Peki anneden gelen bu yirmi üç tane kromozomun bir tanesiyle babadan gelen bu yirmi üç tane kromozomun biri birleşerek çocuktaki cinsiyeti meydana getirecek olan yapıyı oluşturur. Peki cinsiyeti belirleyen bu birer tane kromozoma otozom kromozomlar adı verilir. Peki o halde zigot içerisinde toplamda iki tane otozom kromozomlar vardır. Ve bu cinsiyeti belirleyen otozom kromozomların bir tanesi anneden, bir tanesi ise babadan gelmektedir. Peki yirmi üç kromozomun kalan diğer yirmi iki tanesi ise cinsiyet dışındaki diğer bütün özelliklerimizi belirleyecek olan kromozomlardır. Ve bu kromozomlara ise genozom kromozomlar adı verilir. O halde bir tanesi anneden, bir tanesi babadan gelmek üzere toplamda iki tane otozom, yirmi iki anneden yirmi iki tane de babadan gelmek üzere toplamda kırk dört tane de genozom kromozom bulunmaktadır. Peki biz bu kromozomlardan <clears throat> cinsiyeti belirleyen otozom kromozomların birini anneden birini babadan aldığımızı söylemiştik. Peki anneden gelen ve cinsiyeti belirleyen kromozomlar X kromozomlarıdır. Ve anneden gelebilecek tek ihtimal X kromozomunun varlığıdır. Peki babadan ise ya X ya da Y kromozomları gelerek birleşir ve çocuktaki cinsiyeti meydana getirir. Peki anneden gelen X kromozomunun yanına babadan da X kromozomu geldiğinde kız çocuğu, ama Y kromozomu geldiğinde ise erkek çocuğu meydana gelmektedir. Peki görünüşe bakıldığında cinsiyeti belirleyen unsur babadan gelen kromozomlardır. Ancak cinsiyeti belirleyen kesinlikle babadan gelen kromozomlar olsa da cinsiyet üzerinde etkisi olan tek unsur baba değildir arkadaşlar. Çünkü yumurtaların seçici özelliği ve spermlerin yumurtayı döllüyorken o yumurtaların seçiciliğinden dolayı hangi spermin dölleyeceği üzerinde annenin ürettiği yumurtaların da bir etkisi söz konusudur. Dolayısıyla yumurtayı döllemek için e, harekete geçen spermlerden hangisinin o yumurtayı dölleyeceği belli değildir. Ve yumurtayı döllemek için yumurtaya ilk ulaşan sperm her zaman yumurtayı ilk dölleyen sperm olmamaktadır.
İçlerinden en güçlü olan, en sağlam olan hangisi ise o daha çabuk dölleyecek ve cinsiyeti belirleyen de o spermin içerisindeki kromozom olacaktır. Örneğin diyelim ki yumurtaya ilk ulaşan spermin içerisinde X kromozomları vardı. Ve eğer yumurtayı bu sperm dölleyecek olsaydı kız çocuğu meydana gelecekti. Ancak yumurtaların dış çapındaki özellik, seçici özellik, daha güçlü ve daha sağlam olan spermin ancak bu yumurtayı dölleyebilmesine imkan sağlayacak niteliktedir. Bu yüzden diyelim ki ilk ulaşan sperm çok da sağlıklı olmadığı için arkasından gelen bir diğer spermin yumurtayı döllediğini ve o spermde de Y kromozomlarının bulunduğunu düşünelim. Dolayısıyla yumurtaların bu seçiciliği cinsiyetin kız mı yoksa erkek mi olacağında etki edebilir. Ancak cinsiyeti belirleyen yine de babadan gönderilen ve babadan gelen kromozomlardır arkadaşlar. O halde cinsiyet üzerinde hem annenin hem de babanın etkisi olsa da cinsiyeti belirleyecek kromozomlar doğrudan babadan gelen kromozomlardır. Dolayısıyla X ve Y kromozomlarının birleşmesiyle cinsiyet meydana gelir ve cinsiyeti belirleyen babadan gelen X veya Y kromozom olacaktır. Az önce değindiğimiz yumurtaların bu seçici özelliği aynı zamanda bir şeylerin de daha sağlıklı ilerlemesine vesile olacaktır. Çünkü yumurtanın böyle bir özelliği olmasaydı daha güçlü, daha sağlıklı spermler yerine sağlıklı olmayan spermlerin de dölleyebileceği ve bu yüzden sakat doğumların olma riskinin veya olma ihtimalinin daha yüksek olacağı söylenebilirdi. Ancak böyle bir özellikten dolayı her zaman daha güçlü ve daha sağlam olan spermin dölleme şansı fazla olduğu için sağlıklı çocukların elde edilme oranı da biraz daha artmıştır. Dolayısıyla bu durumu özetleyecek olursak anneden gelen X ve babadan gelen bir diğer kromozom birleşerek çocukta iki tane otozom kromozomu ve dolayısıyla cinsiyeti belirleyecektir. Ve bu cinsiyeti belirleyecek olan asıl kromozom babadan gelen kromozom olacaktır. X kromozomu geldiğinde kız çocuğu, Y kromozomu geldiğinde ise erkek çocuğu oluşacaktır. Peki anneden gelen ve babadan gelen bu birer tane kromozomun dışında cinsiyet haricindeki diğer bütün yapıları meydana gelecek, getirecek olan yirmi iki çift, yani yirmi ikisi anneden yirmi ikisi babadan olmak üzere toplamda kırk dört tane genozom kromozomdan bahsettik. Bunlar ise cinsiyet dışında ne kadar yapımız var, diğer bu yapıları oluşturacak olan kromozomlardır. Peki Anne ile babadan gelen bütün bu kromozomların toplamda oluşturmuş olduğu yapı genotip adını alır. Bütün genlerin toplamıdır genotip. İçerisinde baskın olan genleri de, yani dominant genleri de barındırır. Çekinik olan, yani diğer adıyla resesif genleri de yine içinde barındırır. Peki genotipin içerisindeki bütün bu genler acaba bizde kendisini gösterebiliyor mu? Tabii ki hepsi kendisini ne yapmıyor arkadaşlar? Göstermiyor. Resesif genlerin büyük çoğunluğu maalesef kendisini ortaya çıkaramadan diğer nesillere aktarılmak üzere varlığını korumaya devam ediyor. Peki bizim anne ve babamızdan getirmiş olduğumuz bütün genlerin toplamı genotip olsa da bunlardan bizi biz yapan ve dış görünüşümüzü de meydana getirenleri fenotip adını alır. Peki bizi oluşturan bu genler, yani fenotip yapı nelerden etkilenir? Birincisi, zaten fenotip yine genotip içerisindeki genlerden meydana geleceği için bizim anne ve babadan getirdiğimiz bu genotip yapı içerisindeki genler fenotipi etkileyecek en önemli husustur. Ancak bunun dışında çevre etkisi de yine fenotipi etkileyecek bir diğer unsurdur. Örneğin boy uzunluğumuzun ne kadar olacağı, ten rengimiz veya fiziki durumumuz yine maalesef çevrenin bu yapıyı etkilediğini ve fenotip üzerinde sadece kalıtımın değil çevrenin de etkili olduğunu ne yapar arkadaşlar? Gösterir. Hatırlarsanız gelişim ilkelerine değinirken gelişimin her noktasında hem kalıtımın hem de çevrenin etkisini mutlaka göreceğimizi söylemiştik. Fenotip yapıda kalıtımın daha baskın olmasına rağmen yine çevre etkisini de hissedeceğimiz noktalardan bir tanesi. Ancak fenotipi etkileyen sadece kalıtım ve çevre değil, aynı zamanda yaş faktörü de yine fenotipi etkileyecektir. Annenin ve babanın yaşı aynı zamanda fenotipte ortaya çıkacak özelliklerin durumunu etkileyebilir. Hatta bizim anne ve babadan getirdiğimiz bazı genler biz de belli bir yaşa ulaştığımız zaman ancak kendisini gösterebilmektedir. O halde genotip anne ve babadan gelen bütün genlerin toplamı olarak adlandırılırken bunlardan bizi biz yapan, özelliğini sergileyebilenler ise fenotip yapıyı oluşturur. Ve bizim fenotip yapımız hem genotip tarafından hem yaş ile hem de çevre ile etkileşime geçerek oluşur. O halde fenotipi etkileyen unsurlar hem genotip hem yaş hem de nedir arkadaşlar? Çevre etkisidir. Peki burada dominant genlerin baskın, resesif genlerin ise çekinik olduğunu söylemiştik. Şimdi genotip içerisinde hem dominant hem de resesif genler bulunmaktaydı.
Ancak bu resesif genlerin tamamı fenotipte özelliğini sergileyemeyebilir. Ancak biz de soru köklerindeki ifadelere dikkat etmemiz lazım. Özellikle de aşağıdakilerden hangisi yanlış bilgidir veya doğru bilgidir sorularında buradaki her cümleyi mutlaka seçeneklerde göreceksiniz arkadaşlar. Peki çekinik olan yani resesif genler fenotipte ortaya çıkmaz diyen bir seçenek. Tabii ki yanlış bir seçenektir. Neden? Resesif genler dominant genlerle eşleştiği zaman ortaya çıkamaz. Yani resesif bir genin fenotipte ortaya çıkabilmesi, yani kendisini gösterebilmesi tek bir şarta bağlı. Hem anneden hem de babadan gelmiş olması ve bir resesif genin yine kendisi gibi bir başka resesif genle eşleşmesini gerektirir. Örneğin kahverengi göz geni mavi göz genine ya da renkli göz genlerine baskındır. Eğer anne ve babadan renkli bir göz geni gelmediği sürece çocuğun da renkli göz olma ihtimali yoktur arkadaşlar. O halde bir çocuğun mavi gözlü olduğunu düşünelim. Peki bir çocuğun mavi gözlü olabilmesi için çekinik olan bir genin yine çekinik olan bir genle, yani mavi göz geninin yine mavi olan göz geniyle eşleşmesi gerekir. Peki bunlardan birini anneden birini babadan getireceğine göre demek ki mavi gözlü bir çocuğun hem annesinden hem de babasından o çocuğa mavi göz geni aktarılmıştır. Ancak ne, ne kadar mavi göz geni aktarılsa da çocuğun mavi gözlü olabilmesi mutlaka şu şarta bağlıdır. Mavi göz geni yine mavi bir göz geniyle eşleşmek zorundadır. Yani son olarak resesif bir genin, yani çekinik bir genin fenotipte ortaya çıkabilmesi ancak kendisi gibi çekinik bir genle eşleşmesine bağlıdır. Ve bu eşleşmede genlerden biri anneden, biri de babadan gelmektedir arkadaşlar. Peki bazı sorularda homozigot ve heterozigot yapıya değinilir. Homozigot demek aynı genlerin eşleşmesidir. Yani kahverengi ile kahverengi ya da mavi göz geniyle yine bir mavi göz geninin eşleşmesi homozigot bir eşleşmedir. Ama kahverengi ve mavi göz geninin eşleşmesi ise heterozigot bir eşleşmedir. Peki az önce kurduğumuz cümleyle bu cümlenin bağlantısına değinirsek, çekinik bir gen ancak çekinik bir genle eşleştiğinde çocuk da ortaya çıkabilir demiştik.
O zaman bu genlerden biri anneden, biri babadan geliyor. Çekinik ve diğer çekinik eşleştiğinde bu gen çocukta ortaya çıkıyor demiştik. O halde resesif genlerin fenotipte ortaya çıkabilmesi homozigot bir eşleşme gerektirir. Yani mavi göz geniyle diğer mavi göz geni eşleşmediği sürece çocuk mavi gözlü olamayacaksa o zaman mavi gözlü olabilmenin şartı heterozigot değil homozigot bir eşleşmeden geçmektedir. Peki şöyle bir örnek. Bu homozigot ve heterozigot kavramlarını daha iyi anlamak için şuna değinelim. Bir çocuğun mavi gözlü olduğunu biliyorsak bu durumla ilgili nasıl bir yorum yapılabilir şeklinde bir soru çıktığını düşünelim. Peki bir çocuk mavi gözlüyse bu mavi göz geninden birini anneden, bir diğerini ise kimden almıştır arkadaşlar? Babadan. O halde şundan eminiz. Demek ki hem anneden hem de babadan mavi bir göz geni çocuğa aktarılmışsa annenin ve babanın D N A'larında mavi göz geni mutlaka vardır. Ancak diğer geni kahverengi olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bu homozigot ve heterozigot kavramlarını bir örnek üzerinden görelim. Peki bir çocuğun mavi gözlü olduğunu biliyoruz. Peki bu çocuğun mavi gözlü olduğu üzerinden yorum yapacak olursak aşağıdakilerden hangisi doğrudur veya hangisi yanlıştır sorusuyla karşı karşıya kalabiliriz. Peki bir çocuğun mavi gözlü olabilmesi için mavi göz geni çekinik olduğundan hem anneden hem de babadan mavi göz geninin gelmiş ve bu iki çekinik genin birbiriyle eşleşerek homozigot bir yapıyı oluşturmuş olması gerekir. Peki çocuk mavi gözlü olduğuna göre mutlaka ondaki bu eşleşme mavi ve mavi gözlü olma eşleşmesidir. Peki bu mavi göz geninin birini anneden birini de babadan getirdiği gerçeği olduğuna göre o halde anne ile babanın eşleşmelerinde mutlaka birer tane mavi göz geni vardır. Peki ancak şu da olabilir. Anne ve babadan bir çocuğa mavi göz geni aktarıldığı halde anne ile babanın kendisi kahverengi gözlü de olabilir arkadaşlar. Peki çocuğun kendisi mavi gözlü ancak annesi ve babası kahverengi gözlüyse burada yapacağımız yorumlar şunlardır. Bu çocuğun mavi gözlü olması homozigot bir eşleşmeden kaynaklanır demiş. Doğrudur, çünkü mavi göz geni çekinik olduğu için mutlaka çekinik bir genle eşleşmesi gerekir ki çocuğun mavi gözlü olması söz konusu olsun. O halde çocuktaki eşleşme mavi ve mavi eşleşmesidir. Yani homozigot bir eşleşmedir. Peki bu genlerden biri anneden, biri babadan geldiğine ve her ikisinde de mavi göz geni olduğuna göre Ama yine de anne babanın kahverengi gözlü olması söz konusu olduğuna göre şöyle bir eşleşme vardır. Hem annenin hem de babanın eşleşmeleri kahverengi ve mavi eşleşmesidir. Ancak kahverengi maviye baskın olduğu için hem anne hem de baba bu eşleşmeye rağmen kahverengi gözlü olmuşlardır. Peki ikisindeki eşleşmede kahverengi ve mavi eşleşmesi olduğuna göre ikisindeki eşleşmede homozigot değil heterozigot bir eşleşmedir. O halde hem annede hem de babada kahverengi gözlü bir gen vardır. Aynı zamanda mavi göz geni de vardır. Ancak heterozigot eşleşmeden ötürü hem annesi hem de babası kahverengi gözlü olmuştur. Ancak çocuğa her iki taraftan da mavi göz geni aktarıldı ve çekinik genler birbiriyle eşleşerek homozigot bir yapıyı meydana getirdiği için bu çocuk mavi gözlü olabilmeyi başarmıştır. O halde anne ve baba kahverengi gözlü olduğu halde bir çocuğun mavi gözlü olma ihtimali var mı? Var. Bu da gördüğünüz üzere dörtte bir, yani yüzde yirmi beş ihtimaldir arkadaşlar. Çünkü mavi göz geni kahverengi ile eşleştiği her eşleşmede mutlaka kaybedecek ve çocuk her defasında mutlaka kahverengi göz olacaktır. Mavi gözlü olabilmesinin tek şartı mavi göz geninin yine bir mavi ile eşleşmesi ve homozigot yapıyı meydana getirmesini gerektirir. Peki anne ve babadan gelen bütün bu genler zamanla çevre etkisine maruz kaldığı için bir dizi kalıcı değişimlere uğrayabilir. Genlerde meydana gelen ve çevre etkisiyle oluşan bu kalıcı değişimlere mutasyon adı verilir. Ve mutasyon genlerde meydana geldiği için kuşaktan kuşağa aktarılmaya devam eder. Bu noktada eklememiz gereken bir diğer kavram da modifikasyon kavramıdır. Ancak modifikasyon, mutasyon gibi genlerde meydana gelen değişimler değildir arkadaşlar. Çünkü modifikasyon bireyin sadece dış görünüşünde meydana gelen değişimlerdir. Ve genlere geçmediği için diğer nesillere ne yapmaz? Aktarılmaz. Örneğin bir annenin estetik yaptırdığını düşünün. Tamam da annenin kendisine estetik yaptırması çocuğa da yeni burnunun mu yoksa eski burnunun mu geçeceğini gösterir? Tabii ki arkadaşlar eski. Yani anne kendine estetik yaptırmıştır, çocuğa değil. Bu yüzden anne her ne kadar dış görünüşünde değişiklik meydana getirse de bu asla çocuklara genetik yollarla ne yapılmaz? Aktarılmaz. Bununla ilgili bir örnek vardı.
Yaşanmış bir olay arkadaşlar. Anne birçok estetik ameliyat sonrasında vücudunda fiziksel olarak bir dizi değişiklik meydana getirmiş. Ve nitekim evlenmiş. Ancak evlendikten sonra bir çocuk sahibi olduklarında adam fark etmiş ki çocuk ne anneye benziyor ne de babaya. Ve bir araştırma yapıyor. Araştırmaları neticesinde eşinin evlenmeden önce onlarca estetik ameliyat geçirdiğini ve bu yüzden kendisinin aldatıldığını görüyor. Ve eşini mahkemeye veriyor. Neticede kazanarak nitelikli dolandırıcılık davasını galip gelerek bitiriyor. Yani biz burada annenin istediği kadar vücudunda bir dizi fiziksel değişikliği meydana getirsin. Yine de sadece dış görünüşte meydana gelen bu değişimin asla yeni nesillere aktarılmayacağını bilmeliyiz. Bir tek mutasyon genlerde meydana gelen değişim olduğu için yeni nesillere aktarılacaktır. O halde çevre etkisiyle genlerde meydana gelen kalıcı değişimler mutasyon, ama çevre etkisiyle dış görünüşümüzde meydana gelen ve yeni kuşaklara aktarılmayan değişimler ise modifikasyon olarak karşımıza çıkacaktır. Peki kalıtım başlığı altında değineceğimiz son unsur ise ikizler durumu. Tek yumurta ikizi, yarı özdeş ikizler ve çift yumurta ikizleri. Şimdi arkadaşlar tek yumurta ikizlerinde yani özdeş ikizlerde yine bir hücreyi, anneden gelen bir hücreyi yine babadan gelen bir hücre tamamlar. Ancak bu hücre daha sonra ikiye bölünerek iki farklı hücreyi ama birbiriyle tıpatıp aynı iki hücreyi ve neticede tek yumurta ikizi iki bebeği dünyaya getirir. Ve bu ikizlerin genetik olarak bütün D N A'ları ve kodlamaları birbiriyle aynıdır. Ancak yapılan araştırmalar göstermiştir ki bütün kodlamaları aynı olsa da parmak izlerinde yine de bir ufak değişimin var olduğunu veya farklılığın görüldüğünü göstermiştir. Peki yarı özdeş ikizlerde durum nedir? Yarı özdeşlerde ise anneden gelen bir hücreyi babadan gelen iki hücre tamamlar arkadaşlar. Ve daha sonra iki farklı yapı meydana gelir. Ama buradaki ikizler tek yumurta ikizleri gibi birbirine tıpatıp benzeyen ikizler değildir. Benzerlik oranı özdeş ikizlere göre biraz daha düşüktür. Çift yumurta ikizlerinde ise anneden gelen iki hücreyi babadan gelen iki hücre tamamlar ve birbirine normal kardeşler kadar benzeyen, yani ikiz olduklarını aslında hiç anlamayacağınız birbirinden çok daha farklı ikiz kardeşler dünyaya gelir. O halde farklılıkları sıralayacak olursak birbirine en az benzeyenler çift yumurta ikizleri, daha sonra yarı özdeş ikizler ama birbirine tıpatıp benzeyenler ise tek yumurta ikizleri olacaktır. Bir dahaki dersimizde gelişimi etkileyen çevre faktörüne değineceğiz arkadaşlar.